Arkadaşlar sizlerle birlikte aç çiftliğine geldik, o zaman da gidelim. Kardeşim dedi bile önceden.
Kardeşim beklemeden gitti Sadem. Heyecanlı duramıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi at binicilik tesisine geldik ve ilk defa geldik. Ilgın zaten dayanamadı ve hemen içeri giriş yaptı. Sadem, Sadem ata bak. Daha önce hiç ata binmemiştiniz. Ilgın, korkmuyor musun? İçeri mi? İçeri bakalım diyor Ilgın ablan. Neler var acaba orada? Sadem dikkat et, her an karşına at çıkabilir. Sadem. Aa, inanmıyorum. Ben de ilk defa at. Ay, içinde kocaman at var. Gördüm şurada. Bir dakika Ilgın sakın girme. Bağlıdır gerçi. Kaçar yoksa. Burası boş. Burayı boşaltmışlar. Burası da boş. Şurada bir tane at gördüm. Atın kafasını görüyorum. Şöyle size göstermek istiyorum. Oo, bakın ama kafasını gösteremiyorum.
Çağırın gelir hanımefendi. Çağırın gelir.
Gelir mi?
Albufera.
Albufrea mı? Albufrea. Hani bakalım.
Albufera gel kızım.
Aa bakın. İşte.
Gel.
İşte bak bak bak.
Merhaba.
Alparslan buna binecek misin? Bunu da çıkartıyor musunuz? Çocuk buna binemez değil mi? Bir daha, bir daha seslenir misiniz? Bize baksın.
Albufera. Gel kızım. Gel.
Bakın bakın bakın, çok güzel.
Allah merhaba.
Diğer atlar nerede?
İçeride bakabilirsin.
Abi gelin gelin, burada da varmış. Kızlar, çocuklar gelin bakalım. Şuraya bakın bakın, burada da bir tane var. Bu da Lady'ymiş. Bunun adı Lady. Sadem. Adı var. Lady anneciğim ismi. Bakın bakın, burada da bir tane var. Bakın bunun yüzünü gösteremiyorum, bir dakika.
Anne kucağına.
Çıkabilir misiniz? Ama kafası gözükmüyor pek fazla. Azıcık gözüküyor Ilgın. Gel şöyle deneyeyim sana. Hemen şöyle kucağıma alayım. Görebiliyor musun Ilgın?
Evet.
Bak. <laughs> Merhaba merhaba.
Ben açacağım.
Ona da ama o gözükmüyor Ilgın.
Merhaba.
Ilgın o hiç gözükmüyor. Gelin at gözüken yere gidelim. Burası boş. Burada at yok. Buradakinin ismi de yazmıyor. Ay bakar mısınız boyun ne söyler? Atlarla ilgili bilgiler de yapıştırmışlar böyle gördüğünüz gibi. Orada da yok Ilgın. 8 numaralı da at yok. Çıkmışlar. Bak ata biniyorlar çocuklar. Sizi de bin... Evet, aferin Sadem sana.
Burayı tut, şurayı bırakma, tamam mı? Şurayı bırak.
Ayağını da oraya koyuyor.
Orayı bırakma, tamam mı?
Ay.
Tamam, az geri çık.
Bravo anneciğim. Çok güzel.
Ben de bineceğim.
Seni de bindireceğim. Gel. Biz şöyle duralım. Gel Sadem, Ilgın ablanı takip edelim.
Ortaya geç, tamam, ortaya geç. Ortaya öbür tarafa, tamam mı?
Bu taraftan mı? Sadem nasıl hissediyorsun?
Arkada.
Çocuğu çek oğlum. Çocuğu at ya. Çocuğu çek.
Ne yapacak?
Çocuğu al.
Gel Ilgın, beni takip et Ilgın. Gel yanımda ol Ilgın. Gel Ilgın, yanımda ol. Sadem nasıl? Korkunç mu? Bence de korkunç değil. Bayağı iyisin anneciğim.
Anne ben de bineceğim.
Seni de bindireceğim, evet. Seni de bindireceğim. Bakın bakın, ilk defa at binişimiz. Sadem senden çok ben heyecanlı.
Alacağız, bir daha bineceğiz.
Bir daha mı binelim?
Anne, bilet alarak bineceğiz ya hani.
Evet, yok o bileti vereceğiz anneciğim. Şimdi bakalım dedim, biniyor musun bilmiyor musun? Ilgın gel, Ilgın.
Pazara çocuk. Çocuk pazara.
Ilgın fazla yaklaşma, gel anneciğim. Sadem sonra kardeşim binecek.
Ya bilet almadık.
Ya keşke şey yapsaydık. Kardeşinle birlikte binip çekseydim sizi.
Abla ikili bilim yok.
He?
İkili bilim yok abla. Başka bir
Sadem nasıl?
Niye? Ama ben de bineceğim.
Ilgış'ım seni de bindireceğim anneciğim.
Anne ben de daha yapmayalım. Bilet almadık ya, bilet alınca bir daha
Tamam anneciğim, tekrardan bilet alacağız biz.
ben de bineceğim.
Evet bak Ilgın da binecek, o da bekliyor. Güzel mi Sadem?
Bir ablam ister.
He Ilgın gel gel ona binelim. Abi dur sana ikisini birlikte çekeceğim. Emre! Emre! Abi desene, abi desene, kardeşi bilsin. Bindirir misin canım onu? Teşekkür ederim, sağ ol. Hadi Ilgın'ı da çekeyim bir dakika. Ilgın. Hadi bindir. Hadi bin bakalım Ilgın. Aferin sana. Tutun abisi, onu yerleştir. Nasıl tutması gerekiyor? Ellerini kaldıracak mısın anneciğim? Şöyle üstünü düzelteyim. Dur anneciğim. Dur anneciğim.
Abla arkasında kalma.
Tamam. Hı. Hadi gelin ikisini birlikte gezdirelim abisi. Ilgın düşmezsin değil mi? Tutun anneciğim. Tutun anneciğim. Abi, arka arka olsunlar da ikisini bir çekeyim abisi.
Bitti ablam bunu.
Bitmedi. Hadi gel. Hadi gel. Ilgın güzel miydi? Duygularını alayım önce.
Hadi gel anneciğim. Hoppala, aferin sana. Hadi gel. Güzel miydi Ilgın?
Seveceğim.
Ha? Sevecek mi? Dur, sevecekmiş. Gel kızlar, sevebilir mi abisi? Ay Sadem bir dakika.
Ben sevdim ama.
Sevebilir mi? Hadi gelin sevin. Çık Sadem. Binecek miydiniz?
Hem bir şey olmaz.
Sevin bakayım anneciğim.